Çok büyük bir skandalla karşı karşıyayız. Yani oyunda pahalı kartlar olduğunu biliyorduk. Hani bazı kartlar diğerlerine göre çok pahalıydı ama bana soracak olursanız FIFA tarihinin en pahalı S B C'lerinden biri geldi. Belki de en pahalısı olabilir. Bunun şu yüzden söylüyorum çünkü oyunda artık Ağustos ayındayız ve Mendy'nin yeni kartı, futties kartı iki buçuk milyona geldi. Yani oyunda şu an iki buçuk milyon ne kadar ediyor diye soracak, soracak olursan Bellingham'lar yok ne bileyim iyi Tots'lar bir iki ay önceki elli K'ya falan gidiyor. Yani bu kartı iki buçuk milyona getirmeleri gördüğüm en saçma olaylardan biri. Yüksek bu kadar fiyata geldiğine göre bir şeyi yapıyor olması lazım ve o yüzden bugün Mendy kartını inceleyeceğiz. Mendy'nin daha önce bu sene kartı gelmedi yanlışım yoksa. Hep gelecek gelecek diye bekliyorduk ve adamlar hakikaten über bir kart getirdiler. Yani iki buçuk milyon oyunun şu aşaması dediğim gibi diğer hani Ocak Şubat ayına vurursan ne bileyim on milyon falan ediyor yani. Tam hani matematik yapamıyorum ama sen benim dediğimi anlıyorsun. Yüksek yüksek çalışma oranı. Solak, beş skill, beş zayıf ayağı var. Tamam güzel, bu iyi. Pahalı olmasını anlıyorum. Şeye bakalım şimdi, istatistiklerine bakalım. doksan sekiz hızlanması doksan dokuz oluyor. Güzel. Orta sahada yani maksimum. Şuta geldiğimiz zaman doksan dokuz atak pozisyonu var. Gayet iyi. Bir orta saha için doksan şutu biz onu doksan beşe çıkarıyoruz. Şut gücü doksan dokuz. Long shot'ı doksan dokuz, voley seksen yedi, penaltı seksen altı. Voley ve penaltı çok önemli değil. Ama şut istatistikleri gayet başarılı. Pasa geldiğimiz zaman sağ görüşü doksan, orta doksan üç, kısa uzun pas bayağı yüksek. Bir tık daha iyi olabilir mi? Olabilir ama gayet yüksek yani. Dribbling'e geldiğimiz zaman doksan beş çevikliği, doksan iki dengesi, doksan yedi reaksiyonu. Diğerlerine baktığımız zaman güzel duruyor. Bu kartı tam C M olarak düşüneceğiz. Şimdi ileride de oynatacağım. Ona birazdan değineceğim. Defans istatistikleri yüksek. Bacak boyu uzundu bu kartın. Bu kart zaten hepimiz kullanıyorduk geçtiğimiz senelerde sol bekte. O yüzden e, defans müdahaleleri bence bayağı iyi olacak. Ayaktaki müdahaleleri doksan altı, kayarak doksan üç, e, defans farkı da doksan bir. Fizik istatistiklerine geldiği zaman fizikte bayağı bir ekstrası var. Bu kart makine gibi duruyor. Plase vurma trait'i var ve doğal yeteneği var. Bu kart bence hiçbir zaman e, iki buçuk milyon etmez. Ama bizim bugünkü amacımız, benim bugünkü amacım bu kart gerçekten iki buçuk milyonu geçtim. Oynaması keyifli bir kart mı bunu göreceğiz. B L L M S oynayacağım. Mendy'yi Cam'da oynatacağım. dört bir iki bir ikide C M'de oynatacağım. Bakalım gerçekten iki buçuk milyon ediyor mu? Hep birlikte görelim. Sergix Team. Oğlum bu kadro ne lan? Çılgın. Oyunun şu aşaması da bayağı çılgın. Buraya gel Mendy. Bakalım driblingi nasıl? Mendy'nin ilk driblingi hissiyatı. Boyuna göre bayağı iyi driblingi. Bacak boyu uzun. Fark ediyorum bacak boyunu uzun. Zaten anlıyorsun. Aha koşuyor. Güzel koşu bu arada. Gelişine vuracağım buna. Oo zordu zordu. Voleysi çok yüksekti. seksen yedi olması lazım. doksan bir miydi? Scoop. Yakın direğe. Oo! <laughs> Bazuka. Bazuka. Rakibim kötü bir oyuncu. Çok boşluğa tackle yapıyor ama ya bu şut için iyi ya da kötü rakip çok fark etmese gerek. Yine Mendy'deyiz. Hocam koş bakalım.
Oo, çok ekstra lan. Bu kalede kim var? Mandanda'nın hangi kartı? Beklemedim. Ya, gireceğini beklemiyordum. Yalan vurdum. Yeşil, yeşil vurmak için vurdum. Devam. İyi alıyor. Bunu atama artık. Heh, bunu atama. Yeşil vursam bile atamaman lazım bunu. Bak scoop turn'den oğlum güzel hızlanıyor bak. Bacak boyu. Hadi. Ay. Mendy bul. Mendy bul. Mendy yıkıyor birilerini orada. Beyler değişik bir kart. Rakip çok iyi bir oyuncu bak. Tekrardan söylüyorum. Rakip çok iyi bir oyuncu değil. Ama bence burada topun önünde kalması falan birazcık skandal ya. İlk maçta Mendy'nin şutları gayet başarılıydı. Lafım yok. Gerçekten çok etkilendim yani. Bu maç birazcık daha rakibin kadrosu iyi. Kimyası düşük olsa da. Hadi. Oo! Hadi kaleye vur lan. Kaleye vur. İ- İmkansız bir vuruş lan o. At öne. Yakın direğe, yakın direğe, yakın direğe. Efsane pas. Efsane pas Mendy'den. Çok güzel oynadık. Rakip iyi bir oyuncu. Topun değerini biliyor. Bu maçlarda önemli olan Mendy'nin nasıl oynadığı. Marcelo. Hadi. Aferin. Burada Mendy'nin bir şeyi yoktu ama güzel oynadık. Adamın baskısından iyi çıktık. Güzel. Ters kanada. Aferin. Oo, güzel tutuyor. Bak fiziğini gerçekten hissettim burada. Yanlış oynadım. Ama ball yaparken fiziğini öyle bir kullandı ki top önünde kaldı. Güzel savunma. Pas vermeyeceğim. Vur bakalım. İnanılmaz. Şut inanılmaz. Şut inanılmaz iyi bak. Hakikaten diyorum bu şutları çok güzel vuruyor. Bir forvet gibi vuruyor. Atama bunu artık. Atama artık. Ha, atama ben atama diyorum artık. Bir sonraki maç Ori F C. Bir önceki rakip kendi e, gol atmama izin verdi, maçtan çıktı. Ve bu arada bayağı futties'i iyi bir kadro. Hadi. Oğlum bu fizik ne lan? İnan inanılmaz bir fizik şeyi var. Yani top önünde kalıyor. Bunun sebebi fiziğinin iyi olması galiba. iki sıfır geriye düştüm maçın başında. Ekstra bir gol geldi. Mendy'ye pasım vardı. Mendy'ye pasım vardı. Atak pozisyonunu görüyorum Mendy'nin. Pas vardı orada, şut çekmek istedim. Skoru eşitlemek için ama o pas şeyi gördüm. Mendy'nin atak pozisyonunu gördüm. Offside yok. Hayır offside yok. Çok iyi pas. Yes! İyi oynadık orayı. İyi oynadık. Çık maçtan. Ulan onuncu dakikada iki sıfır öndeydin. Mendy güzel oynadı orayı. Mendy topa dokunuyor. Çok iyi oynadı falan. Benim klasik şeyler gelmiş. Tetona Pechaguno. Hmm, güzel kadro. Bu, bu baş, başımız belalı. Bu biraz mağlubiyet gibi.
Oo, çok ekstraydı. Aferin sana. Orada istediğim gibi oynayamadım ama son anda şut fake'ini düşündüm. Efsane. Oğlum o nasıl... Ya onun gir... Ya şunun girmeme ihtimali var mı ya? Yani önemli olan pastı tabii ki. Burada pası inceliyoruz ama. Yapma, yanarız. Ay, penaltı aldık. Yanlış adama müdahale etti. Hocam çok mu bariz ya bura? Ya biz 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 beceremiyoruz. Biz penaltı atmayı beceremiyoruz şu an. İmza. Kobemir imzası. Aynen ona çarparsa. Kafa indirebilir mi? İyi bozdu. Çok iyi, çok iyi. Bunları çok iyi yapıyor. Çok hoşuma gitti ya. Ya ben ileri hatta ileri hatta oynarken böyle biraz yetersiz değil de istediğim gibi olmayacağını düşünüyordum ama şu an tam tersine gol kısmında çok gole katkısı var. Beklediğimden çok iyi. Artık bundan sonra gole odaklanmayacağım. Pasa ve orta sahadaki e, top çalmalarına, müdahalelerine odaklanacağım. Çünkü gerçekten şutta ben çok etkilendim. Çok diyecek bir şey yok yani. beşinci ya da altıncı maç güzel kadro. Grindlamış, bayağı grindlamış. Bu arada dediğim gibi Mendy'yi artık orta sahada oynatacağım. Ama bunu bulursam da kaleye vururum. Abi bu ne ya? Bu ne saçma şutlar ya? Oğlum bunu atamaması lazım ya. Ya öyle değil mi? Atamaması lazım diyorum. E tamam fiyatının farkındayım ama sanki ekstra, bu şut ekstra ya. İyi müdahale. Adam orta saha... Oğlum bu nerede oynuyor? C M'de mi oynuyor? Bu cam gibi oynuyor. Ben bunu C M'ye çektim. Ay. Ben de iyi şey, iyi müdahale. Allah aşkına atama. Oğlum bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne lan? Oğlum çok uzak. <coughs> Çok özür dilerim. Ya siktir git ama affedersin ama. İyi müdahale. Ya ben bir şey demek istemiyorum ama bu power shot... Ben bu kadar iyi power shot çeken görmedim lan. Çok iyi koşu. Koşu çok iyi. Offside yoksa inanılmaz iyi koştum. Bunu atabilecek miyim bakalım. En çok zorlandığım yerler. En çok zorlandığım yerler, onu da atmayı başardık. Soğukkanlı kaldım. Ben bu kadar iyi, bu kadar iyi ee, yani C M oynatıyordum. Orta saha dört bir iki bir ikide M O oynatıyorum ya. Bu gole bu kadar katkısı olması çok eksik. Kaç gol attın lan sen, gel buraya. Oğlum adam beş gol daha atmış ya. Tabii biraz zorladım ama yani yarı sahadan plase vuruyorum, gol atıyor abi. Bu nasıl bir şey? Çok yoruldum. Artık bittim ya. Enerjimi var ya, bağırttı beni ya. Sabah sabah Mendy bağırttı beni. Yani çok çılgındı. Son bir maç daha yapacağım. Ondan sonra daha fazla oynamanın anlamı yok. Bitirdik. Güzel. Lan pasa bastım, algılamadı.
Kral sen işi bitirmişsin ya. Sen işi bitirmişsin ya. Yani yeşil vuruyorum, tamam anlıyorum. İyi şutlar. Yeşil oyundaki en iyi şut ama bu gir bu gir ya bunlar çok ekstra ya. Zor şutlar abi bence. <laughs> Kral çıkar da gölgesine serinleyelim ya. Sen bitirmişsin ya. Sen bu oyunu bitirmişsin ya. İnanılmaz ya. Bugün bu inceleme yaparken böyle bir şey olacağını beklemiyordum ya. Kartın fiyatı iki buçuk milyon falan diye çıktığı zaman iki üç yüzlere düşmüş, bayağı düşmüş. İnanılmaz pahalı. Ben golleri attığım zaman bunu atamaması gerekiyor diyordum. Çünkü ya tamam long shot'ı doksan bir, doksan, gerçi doksan dokuz yapıyoruz ama yani yine de bence plaseleri çok ekstraydı. Ama şunu da göz önünde bulunduracağız. Atamıyor atamıyor diyordum ama kart iki buçuk milyon falan. Ya oyunun şu asım aşamasında iki buçuk milyon olması demek oyunun ortalarında yedi sekiz milyon falan olması lazım. Hatta daha bile fazla. Çünkü matematiği sen kendin yap. Kartları karşılaştır. Böyle bir fiyat yok. Böyle bir fiyat yok. O yüzden bu kartı grindleyip yapacaksan Allah kolaylık versin ama oyundaki en iyi kartlardan biri. Ben bu kadar iyi olacağını beklemiyordum. Yani ilk gördüğüm zaman gerçekten bu kadar beklemiyordum. Neyse, uzun lafın kısası. Work rate'leri iyiydi. Sahanın her yerindeydi. Cam oynattım dört bir iki bir ikide. Sonra C M'yi aldım dört bir iki bir ikide. Yine hücumda C M'deki ofansif katkısı inanılmaz iyiydi. Bu kartı o açıdan hücum olarak çok beğendim. Şut konusunda çok ekstra. Yani şut konusunda bu kart bu kadar iyi olmaması gerekiyor bence. Çapraza şutları ve plaseleri çok ekstraydı. Benden size tavsiye, bu kartı oynatacaksanız ya C M'de oynatın ya da camda oynatın. dört bir iki bir ikide oynattım. Diğer dediğim mevkiler, formasyonlarda oynatmadım ama kusursuzdu. Speed boost inanılmaz iyi. Dikkatimi ilk çeken ikinci şey fizik istatistiğindeki dominantlığı saha içinde de belli oluyor. Ball roll'ları böyle son andaki hani elli elli'lerde kazandım. Bayağı kazandım. Şutundan zaten bahsettim. Pasları gayet başarılı. Çok inanılmaz şeyler denemedim. Dribbling hissiyatı nasıldı? Bence boyuna göre, body type'ına göre çok iyiydi. Defans istatistikleri de çok top çalmama gerek kalmadı. Yani maçlar çok azılı rakipler yoktu ama bir iki maçta yine de top adamını götürdüğüm zaman aldı yani. Direkt net alıyor. Bu kart eğer param varsa, eğer diyorsan ki böyle bir kartla oynamak istiyorum, bence kesinlikle yapmalısın. Ben normalde böyle bir kart yapın demem ama iki buçuk milyonu asla yapılmaz. Ama diyorsan ki ben grindleyeceğim, kasacağım, bu kartın tadına bakacağım. Abi çok iyiydi. Ben inanılmaz keyif aldım ya. Kullandığım en keyifli kartlardan biriydi. Müthiştim. Önümüzdeki günlerde iki versus iki cezalı FIFA turnuvası yapacağız. Cezalı olacak büyük ihtimal ama sürpriz konuklarım var. Ee, FIFA yirmi Draft Yüzden efsanesi. Daha fazla bir şey söylememe gerek yok. Takipte kalın. Videoyu beğen-, beğenip abone olmayı unutmayın. Olabildiğince videolara devam edeceğim. Bugün de akşam yayın olacak siz bu videoyu izlerken. Akşam saatini belir-, e, Twitter'dan, Instagram'dan duyuracağım. Kendinize çok iyi bakın. Bu kartı kesinlikle yapın. Hoşça kalın. Bye bye.